Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Geçen hafta Allah Teala'ya hiçbir şeyi eş koşmaksızın Allah Teala'ya ibadetten bahsetmiştik. Özellikle ibadet kelimesinin daha böyle geniş kapsamlı düşünülmesini, tefekkür edilmesini arzu ettiğim için bugün onun devamını yapalım. Vezkurillâhe inde kulli hacerin ve şecerin. Her bir ağacın, taşın yanında Allah Teala'yı zikret. Bir cümlede bu haftaki cümlemiz de bu olsun. Her bir taşın, ağacın yanında Allah Teala'yı zikret. Şimdi nasıl ki ibadet yapmak, Allah Teala kulluk yapmak sadece namaz kılmak değil, sadece oruç tutmak değil. İbadet ne? Allah Teala'nın kulu olduğunu bilmek bir. İkincisi Allah Teala'nın kulundan istediğini öğrenmek, ne istiyor benden? Bir kul olarak ona ne yaparsam benden hoşnut olur, benden razı olur. Bunu öğrenmek, ondan sonra vazifesini bildiği halde yapmaya gayret etmek. Bu vazifede ne? 24 saat içerisinde her nefes alışverişte benim vazifem nedir diye düşünebilmek, tefekkür edebilmek. Dolayısıyla alışveriş olsun, birbirimize muamelemiz olsun, eşimize, dostumuza, evimize, barkımıza, dükkanımıza, hatta yanımızda çalışan veya yanında çalıştığımız kişiye muamelemiz karşısında, karşılığında Allah Teala bizden ne istiyor? Değil mi? Helal kazanç istiyor, helal lokma istiyor, doğru söz istiyor, dürüst hareketler istiyor. Öyle mi? Bunların hepsini bildik ve yapmaya gayret ettiysek ne oldu? Kulluğumuzu yerine getirdik. O zaman وَعْبُدِ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Bunun karşılığında hiç kimseden istememek idi. Geçen haftaki cümlemiz buydu. Tekrar olsun diye söyledim. Et tekraru ahsen velev kâne 2880. Ha? Tekrar etmek güzel. Tekrar edelim, kafamıza iyice yerleşsin. Ne oldu? Her bir hareketimiz, aldığımız her nefesin bizi yaratanın emrine muvafık olup olmadığını kontrol ederek hareket ettik. Dolayısıyla az namaz kılsak bile, yani sadece farzları kılsak bile, dolayısıyla sadece Ramazan orucunu tutsak bile ne olur? Kazançlıyız. Çünkü 24 saatimiz ibadetle geçiyor demektir. Tamam. Ondan dolayı da hadis-i şerifte ne buyurulmuş? Ahlis dineke yekfike kalilun minel amel. Dinini bütün amaçlardan, gayelerden arındır. Allah'tan başka hiçbir amacın olmasın. Allah'ın rızasından başka hiçbir amacın olmasın. Allah korkusundan başka hiçbir korku olmasın. Sana az da olsa amel kafidir.
Az amelle çok yol almak. Ben 150 bin çektim, şöyle zikrettim, böyle uçtum, böyle kaçtım. Faydası var mı? Muamelen dürüst değilse. Yok faydası. Bu haftaki ne? Her bir ağacın, taşın yanında Allah Teala'yı zikretmek. Şöyle bir geniş manada söyleyeceğiz. Tefekkürü canlandıralım. Yani kendimizi tefekküre yoralım. Şu yaz vakitlerinde gündüz geçmiyor bir türlü. Akşam olmuyor bir türlü. Öyle durumlarda ne yapacağız? Allah Teala'nın bize verdiği nimetleri düşündük. Allah Teala'nın bizden istediğini düşündük. İşte bazı cümleleri, bazı kelimeleri kafamızda şöyle çevirdik, baktık hakkından gelemiyoruz, açtık kitaptan baktık, onu öğrendik. Ne oldu? Bunların hepsi tefekkür oldu. En büyük zikirdir. En büyük zikirdir. Zikir ne? Anmak. Allah Teala'yı anmak. Her bir ağacın, her bir taşın yanında Allah Teala'yı anmak. Sana nimet veren kim? Seni dünyaya gönderen kim? Seni insan olarak yaratan kim? Allah Teala. Bunu devamlı zihninde hazır bulundurmak. Dolayısıyla evladına şöyle baktın, Allah Teala ne güzel nimet verdi dedin ise Allah Teala'yı zikretmiş oldun. Hamdle beraber zikretmiş oldun. Elhamdülillah, elhamdülillah dedin. Akşamüstü oldu, işte işinden evine gittin, şöyle bir rahatlayayım dedin, gözlerini şöyle bir kapattın. Bugün Allah için ne yaptım diye şöyle bir tefekkür ettin kendini, Allah'ın huzuruna çıkmadan önce kendini muhasebeye çektin. Ne oldu? O da bir zikir oldu. Her bir ağacın yanında, her bir taşın yanında Allah Teala'yı zikretmemiz lazım. Allah Teala'nın huzuruna çıktığımızda, gerçi ayeti kerime kafirler hakkında olsa dahi bu ayeti kerimeyi aklımızdan çıkarmayalım. Allah Teala o hiçbir yalancı şahitliğin yalanının kabul edilmediği, hiçbir yalanın söz konusu olamayacağı, en doğru şekliyle hükmün ortaya çıkacağı hesap gününde Allah Teala kafirlerin gözlerini, kulaklarını, dillerini, burunlarını, ağızlarını, ellerini, ayaklarını konuşturuyor. Şöyle bir hikayem var benim. Bir tanesi yanımda çalışan elemanlardan bir tanesi elini uzatmış. Öyle diyeyim, mecazi olarak söyleyeyim yani. Başkasının çantasına, eşyasına elini uzatmış, onu cebine indirmiş. Kameradan da tespit edildi. Yanıma geldi, şikayet ettiler. Ben de çağırdım yanıma, geldi, karşıma oturdu. Sen dedim böyle böyle bir iş yapmışsın. Kameradan kendisinin haberi yok.
Olur mu dedi. Bana yapılabilecek en büyük hakarettir. İşte böyle olursa bundan sonra bir dakika bile ben burada durmam, şöyle böyle neler neler söyledi. Bahaneler ayrı. Bir de sen o sözü söyledin diye seni mahcup edecek sözler de söylüyor. Cümleler üst üste eklendi eklendi. Ben bile bir şüpheye düştüm yani, acaba kabahatli ben miydim ki diye. O derece kendinden emin gösteriyor kendini. Tuşa bastım, ekranda oynamaya başladı. Bu el kime ait? Bu ayak kime ait? Bu vücut kime ait? Falan filan. Baktı ki kendisini gördü. İnkar edecek bir durum var mı? İşte özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Ne olur bu seferlik affedin, şöyle edin, böyle edin demeye başladı. İşte ben sadece yerini değiştirdim. Hani var ya bizim aramızda yerini değiştirmek falan diye söylüyorsun. Emaneten almıştım, vermeyi unuttum falan gibi bahanelere sığınmaya başladı. Şimdi bu dünyada kameralar senin duygunu almıyor. Düşüncelerini almıyor. Her halükarda kamerada binde bir de olsa, milyonda bir de olsa kandırma ihtimalin olabilir. Silinme durumu olabilir, öyle mi? Yani o esnada silinir geçebilir. Ama Allah Teala'nın huzurundaki durumumuzda asla ve asla yalan yok. Dolayısıyla ağaçlar, taşlar, kuşlar ne varsa hepsi bize neredeyse şahitlik yapacak. Doğru şahitlik yapsın. Doğru söz söylediğimize şahitlik yapsın. Allah Teala'yı zikrettiğimize şahitlik yapsın. Zikir de geniş manada düşünelim. Allah Teala'nın bize verdiği nimetleri düşünmek de, Allah Teala'nın verdiğini düşünerek nimetleri düşünmek de zikirdir. Şükürdür. Allahu Ekber ve lillahil hamd demek nasıl zikirse, estağfurullah, estağfurullah demek de zikirdir. Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem kainata gönderdiği en büyük nimet mi? En büyük nimet. Rahmetellil alemin olarak gönderdiği Peygamber Efendimiz'i düşünmek, onun hayatını öğrenmek de nedir? O da zikirdir. Dolayısıyla her bir fırsatta Allah Teala'yı zikretmeyi kendimize şiar edinelim. Özel zikirler de var ama her an Allah Teala'nın nimetlerini düşünmek, Allah Teala'nın huzuruna çıkacağını düşünerek yaptığı kabahatlere karşılık istiğfar çekmek, bunların hepsi zikir. Zikrimizi artıralım. Üstad rahmetullahi aleyhe bir ara gitmiştim ben. Bu zikir meselesini anlatırken dedi ki, bir örnek verdi. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını istersen bak dedi. Bak, Yusuf Aleyhisselam zindana düştüğünde Zindana düştü. Zindana düştüğünde iki tane arkadaşı oldu zindanda. Yusuf'u eyyuha sadik diye başlıyor. Yusuf'u eyyuha sadik diye. İki kişi var. O esnada krala bir suikast yapılmış. Hikaye bu şekilde. Krala suikast yapılmış. Krala suikast yapan insanları şüpheli olarak zindana atmışlar. Tahkikat yapıyorlar. Yani tutuklu, hükümlü değil. Tutuklu oldukları halde geliyorlar Yusuf Aleyhisselam'a, sen diyorlar çok böyle oturması kalkması örnek bir insansın. Yani yüzünde, konuşmanda böyle ehli ilmin, ehli ferasetin, ehli hikmetin güzelliği var. Bize işte bazı şeyler gördük, bunları tevil ediver. Rüya gördük, rüyamızı tevil ediver diye nasihat almaya geldiler. Veya işte bir şeyler sormaya geldiler. Birer cümle. Bir tanesi dedi ki, başımdan kuşların yemlendiğini gördüm. Öbürü de dedi ki, ben de krala meyve suyu ikram ettiğimi gördüm. Birer cümle. Şimdi onun karşılığında kardeşim sen şunu yaşayacaksın, sen bunu yaşayacaksın diye kapatabilirdi defteri. Öyle mi? Kapatabilirdi. Ama öyle yapmadı. Kendisini onların yerine koydu. Onların anlayacağı seviyeye indirdi. Dedi ki benim bulunduğum mekanda. Halbuki onun bulunduğu mekan neresiydi? Yakup Aleyhisselam huzuru. Ama genelledi, Mısır ahalisinin o anki durumunu izah etti. Benim bulunduğum yerde işte insanlar Allah Teala'yı bilmiyor. Ona şirk koşuyorlar. Nimeti verenin Allah Teala olduğunu bilmiyorlar. İşte tevhidden uzaklaşmışlar. Bizi yaratan, biz alemleri yaratan Allah Teala'ya ibadet etmemiz lazım. Şöyle böyle önce itikadi meseleleri anlattı. Onların anlayacağı seviyede. Dört cümle. Bunları anlattı. Beşinci cümlede sana gelince rüyanın tabiri budur, sana gelince rüyanın tabiri budur dedi. Her bir fırsatta Allah Teala'yı zikretmek bu ayeti kerimeyle tefsir edilebilir diye bize söylemişti Üstad Rahmetullahi Aleyh. Yani normal bir ihtiyacını vesairesini gidereceksin. Normal dünyalık ihtiyaç da olsa illaki Allah Teala'nın sana verdiği nimeti kendi kendine de olsa elhamdülillah ne kadar güzel nimet vermiş der gibi. Ya da elhamdülillah bugün gayet iyiyim der gibi. Nasılsın diyor. İyiyim diyor. Nasılsın? Elhamdülillah iyiyim de. Değil mi? Allah Teala'yı mutlaka zikret ki zikrettiğin müddetçe, şükrettiğin müddetçe Allah Teala da sendeki nimetleri artırır. Yoksa o nimetler senin aleyhine döner.
Zikretmeyi unuttuğumuz anda karunlaşırız. Allah korusun. Nimetin kendimizde olduğunu zannedip bu sefer böbürlenmeye kalktığımızda tepe takla geliriz. Elimize gerçek sermayemiz olan imanımıza gidiverir. Onun için her ağacın yanında, her taşın yanında dediğimiz yolda sokakta bağıra bağıra insanlar bu adam delidir desinler. O da var rivayetlerde. Öyle zikretmek değil ama her oturduğun kalktığında Allah Teala'nın ismini zikretmeye gayret etmek. Onun ismini ayak altına düşürmeden yapmak. Kalkıp da alay edicilerin yanında da Allah Teala'yı zikretmenin manası yok. Kalben zikret. Ya da gittin düğüne derneğe, şimdi düğün zamanı değil mi? Düğüne derneğe gittin, baktın ki ortam hoş bir ortam değil. Kaçamadın da o zaman kalben Allah Allah de ki oraya akan zulümden sana yağmasın. Rahmet sana yapışsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başlayarak onun aline, ashabına, etbaına, zürriyetine, ensar ve muhacirlere, tabiinlere gelmiş geçmiş bütün İslam'ın alimlerine, özellikle üstadımıza ve meşayihimize bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyalım.